Dostlar merhabalar. Şöyle kısa bir video ile birazcık sohbet edelim istedim. A M D G P U'larına sahip insanları Cyberpunk iki bin yetmiş yedi tarafından üzücü bir haber geldi. <coughs> Üzücü bir haber geldi. Efendim, biliyorsunuz Nvidia ışın izleme teknolojisini oldukça benimsedi ve üç nesildir bunu yapıyor. En son G T X bin altmışlara bir güncelleme ile gelmişti. iki bin altmışlara fabrika çıkışlı bir R T X desteği gelmişti. Ve üç binlere de tabii ki R T X desteğiyle gelmişti. Yani üç nesildir bu adamların ışın izleme teknolojisini oldukça benimsediler ve bunun için oldukça da gelişme yapıyorlar. A M D ise henüz altı bin serisi G P U'larıyla yeni bir şekilde, yani ilk nesilden buna atıldı ve maalesef henüz Nvidia tarafındaki kadar güçlü bir ışın izleme teknolojisi sunamıyor. Hatta neredeyse çeyreğini bile sunamıyor dostlar. Bunun üzerine C D Projekt Red, yani Cyberpunk iki bin yetmiş yedi e, geliştiricisi, biliyorsunuz çıkışı yılan hikayesine dönen ve çıkış tarihi çeşitli sebeplerle sürekli ertelenen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile ilgili yeni bir, e, bilgi seli ortaya çıkmaya başladı. Nvidia bu ay başında yaptığı bir açıklamada demişti ki Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin herhangi bir özel Nvidia ışın izleme teknolojisine sahip olmayacağını ve D X R uyumlu tüm C P U'larda çalışacağını belirtmişti. Ancak görünüşe göre işler tam olarak böyle ilerlemedi. Çünkü oyunun geliştiricisi C D Projekt Red'in yöneticilerinden Marcin Momot, Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin çıkışında A M D'nin son G P U'larında ışın izleme teknolojisini desteklemeyeceğini dile getirdi. Yani ilk nesilden atıldı demiştik altı bin serisiyle. altı bin serisindeki ışın izleme teknolojilerini desteklemeyeceğini söylemişti ama oyun bir, e, ışın izleme teknolojisiyle gelecek. E, A M D'nin değilse bu Nvidia'nın ışın izleme teknolojisidir. Ve Cyberpunk iki bin yetmiş yedide ışın izleme teknolojisi ilk olarak Nvidia kartlara geliyor. Tabii ki ileride güncellemeyle gelecektir ama o kaç ay sonra gelecektir bunu bilemiyorum. C D Projekt Red dün Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin R T X destekli sistem gereksinimlerini açıkladı. Biz de bunu kanalımızın katıl, e, pardon ne katıl ya, kanalımızın topluluk kısmında paylaştık. E, açıklanan listede Nvidia'nın R T X ekran kartının olması dikkatleri çekmişti zaten. Bunun üzerine Souls Ninja kullanıcı bir, e, kullanıcı adlı bir oyuncu yeni A M D kartlarının ışın izleme teknolojisinin Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin sistem gereksinimlerinde ne olacağını sordu ve Momot çıkışta A M D kartlarının ışın izleme teknolojisinin desteklenmeyeceğini dile getirdi dostlar. Bir de oyunun ışın izleme teknolojisinin şu an piyasadakilerin en iyisi olabileceği söylentisi var. Açıkçası ben buna çok inanmıyorum. Ben C D Projekt Red'in ışın izlemeye çok fazla, e, önem vermediğini düşünüyorum. Neden önem vermediğini düşünüyorum? Çünkü bir ay önce, çünkü bunlar eğer bir pazarlama stratejisi olsaydı bir ay önce Nvidia yetkilileri çıkıp biz hayır özel bir ışın izleme teknolojisi sunmayacağız demezdi. Eğer bu bir danışıklı dövüş olsaydı veyahut planlı bir şekilde bir pazarlama stratejisi olsaydı Nvidia bağıra bağıra aylarca emin olun Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin e, ışın izleme teknolojisi R T X olacak derdi. Bu son dakika alınmış, çok da üzerine düşülmemiş bir karar olarak görülüyor. Ve D S O Gaming'den John Papados, Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin ışın izleme efektlerinin çok yüksek olabileceğini ve bunun sadece D L S S ya da Super Resolution destekli Nvidia ve A M D G P U'larda çalışabileceğini söyledi. İşte buna da çok fazla inanmıyorum. Çünkü sanki Cyberpunk'ın ışın izleme teknolojisi öyle üzerine çok fazla düşülmüş gibi değil. Belki de bilmiyorum, oyunun ertelenme sebepleri de, sebeplerinden biri de bu ışın izleme teknolojisidir. Oyunun D L S S ile ne kadar iyi performans vereceğini de çok merak ediyorum. Biliyorsunuz sanal pikselleştirme, e, F P S'inizi arttırma denilen olay D L S S. Bunun üzerine de gerçekten, e, büyük soru işaretleri var kafamda. Fakat eminim zaten çıkan demolarda da gördüğümüz şekilde oyun çok güzel gözüküyor. Öyle de gözükmeye devam edecektir. Böyle bir haber paylaşmak istedim sizlere dostlar. Kısa bir videoydu. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.